Merhaba arkadaşlar, Yatırım Rehberime hoş geldiniz. Bugün Ülker'in birinci çeyrek yatırımcı sunumu üzerinden finansallarını ve gelecek beklentilerini inceleyeceğiz ve potansiyel getiri çalışması yapacağız. Bakalım şirketin işleri nasıl devam etmekte. Ülkelere göre ciro ve FAVÖK büyümelerini inceleyelim. Türkiye'de birinci çeyrek 2024'te ciro büyümesi %16,9, FAVÖK büyümesi ise %14,2 olarak gerçekleşmiştir. Kuzey Afrika pazarına baktığımızda ise birinci çeyrek 2023'e göre ciro büyümesi %67, FAVÖK büyümesi %59,6 olarak gerçekleşmiştir. Kuzey Afrika pazarında şirketin hızla büyüdüğünü görüyoruz. Bu durumda ise gelecek yıllarda finansallarına pozitif katkı gelmesini bekleyebiliriz. Orta Asya ve Orta Doğu pazarlarında ise ciro büyümeleri %1,5'lar seviyesinde kalmış. FAVÖK ise daralmıştır. Yani birinci çeyrek 2023'e göre FAVÖK burada %22 azalmış. Burada ise %6 civarında azalmıştır. Şirketin satışlarının bölgesel kırılımını incelediğimizde ise en büyük payı Türkiye'nin aldığını görmekteyiz. Daha sonra Orta Doğu ve ihracat pazarları var. En az payı ise Afrika pazarı almakta. Fakat buradaki büyümenin devam etmesini beklersek Afrika'nın satış gelirlerindeki payının artmasını bekleyebiliriz. Şirketin finansallarını incelemeden önce aldığım birkaç notu okumak istiyorum. Şirket ana faaliyet alanı içine girmeyen şirketleri portföyünden çıkarmış ve gerçekleştirilen bu yeni yapılanma ile üretim, satış ve benzeri tüm fonksiyonları tek çatı altında toplamış, daha odaklanılmış bir yapı ile maliyetlerin azaltılmasını hedeflemekte. Yani bu durumun kar marjlarını artırmasını bekleyebiliriz. Biz şimdi finansalları incelemeye geçelim. Toplam ciro geçen sene aynı çeyreğe göre %13 artış göstermiş. Brüt kar ise %18 artış göstermiş. Brüt kar marjının %30,7'den %32'ye arttığını görmekteyiz. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK birinci çeyrek 2023'e göre %13 artış göstermiş. FAVÖK marjı sabit kalmış. Net karı incelediğimizde ise %3'lük bir düşüş gözükmekte. Bu durumu gelir tablosunu incelediğimizde neden oluştuğunu görebiliriz. Gelir tablosunu incelediğimizde vergi öncesi karın 3 milyar 628 milyon TL olduğunu görmekteyiz. Ertelenmiş vergi gideri ile bu karın dönem karı olarak yani net kar 2 milyar 481 milyon TL'ye indiğini görmekteyiz. Önümüzdeki çeyreklerde ertelenmiş vergi gideri oluşmayacağını düşünürsek net karında artış göstereceğini söyleyebiliriz.
Net borç bölü FAVÖK oranını incelediğimizde ise 2024 yılında 1,54 iken şu anda 1,48'e düştüğünü görmekteyiz. Ülker borç yükü yüksek olduğu için geçmiş yıllarda zarar açıklıyordu. Bu durumu net kar grafiğini inceleyerek kontrol edelim. Ülker'in karı 2017 yılından 2021 yılına kadar yıllıklandırılmış bazda artış gösteriyor. Daha sonra borçların artmasıyla beraber şirket faiz giderlerinden ve dövizin artmasından dolayı zarar açıklamaya başlıyor. Buradan sonra kâra geçme sebebi ise şirketin finansal borç oranının düşmesidir. Buradan göreceğimiz üzere şirketin finansal borç oranı 2022 yılından bugüne kadar düşüyor. İşte bu durumda şirketi zarardan net kâra geçirdi. Önümüzdeki süreçte şirketin daha fazla FAVÖK ve net kar üretmesiyle beraber finansal borç oranında daha fazla azalma görebiliriz. Buradan yola çıkarak önümüzdeki dönemde borçluluğun azalması, dövizin durağan olması ve gıda PMI'larının pozitif seyretmesi sebebiyle net karın artmaya devam etmesini bekleyebiliriz. Son olarak şirketin 2024 yılı hedeflerine bakalım. 2024 yılında 85 milyar TL satış geliri ve %18,5 FAVÖK marjı beklenmekte. %18,5 FAVÖK marjı ile 15 milyar 725 milyon TL'lik bir FAVÖK bekleniyor. Şirketin beklentilerinden yola çıkarsak 2024 yılında satış gelirlerinin %52, FAVÖK'ün ise %48 civarında artmasını bekleyebiliriz. Gelecek potansiyelini hesaplamak için hesap tablosunu açalım ve Ülker'in ne kadar getiri potansiyeline sahip olduğuna farklı senaryolara göre bakalım. Evet arkadaşlar, Ülker'in gelecek potansiyelini hesaplamak için tabloyu inceleyelim. Ülker 2024 birinci çeyrekte 19 milyar 600 milyon TL ciro elde etti. Daha sonraki çeyreklerde ciro artışını tahmini olarak %15 alırsak her çeyrek için ciro beklentimiz tabloda görüldüğü gibi oluşmakta ve 2024 yılı toplam ciro 97 milyar 870 milyon TL oluyor. FAVÖK marjını son dönem marjlarına göre ortalama %20 alırsak 2024 yılı toplam FAVÖK 19 milyar 696 milyon TL oluyor. Bu durumda bugünkü değere göre gelecekteki firma değeri FAVÖK oranı 3,65 olarak karşımıza çıkıyor. Gayet makul bir firma değeri FAVÖK oranı. Net kar marjına bakalım ve bir tahminde bulunalım. 2024 birinci çeyrekte %11,06 olarak oluşmuş. 2023 birinci çeyrekte ise %12,83 olarak oluşmuş.
%10 alırsak net kar marjını, tabloda görüldüğü gibi net karlar bu şekilde oluşmakta. Ve toplam 2024 yılı için net kar 9 milyar 994 milyon TL olmakta. Ve bu durumda da prospektif firma FK oranı 5 olarak karşımıza çıkmakta. Gayet makul bir çarpan. Bunlardan yola çıkarak getiri potansiyellerine bakarsak 6 firma değeri FAVÖK oranı ile 224 TL hedef fiyat çıkmakta ve %64 getiri potansiyeli mevcut. 7 firma değeri FAVÖK ile bakarsak 260 TL civarında bir fiyat çıkmakta ve %91'lik bir getiri potansiyeli görünüyor. Fiyat kazanç oranı üzerinden de bakalım. 8 fiyat kazanç oranı ile 243 TL ve %59 getiri. 10 fiyat kazanç oranı ile ise 270 TL ve %98 getiri potansiyeli mevcut bu yıl için. Son olarak şirket beklentileri üzerinden de bir bakalım. Şirketin ciro beklentisi 85 milyar TL idi. %18,5'luk FAVÖK marjı ile 15 milyar 725 milyon TL FAVÖK elde ederiz. Bu durumda prospektif firma değeri FAVÖK oranı, yani gelecekte oluşacak firma değeri FAVÖK oranı 4,58'e denk geliyor. 6,5 ile çarparsak 193 lira 80 kuruş civarında bir fiyat karşımıza çıkıyor. Yani sonuç olarak totalde baktığımızda getiri potansiyelleri bunlar. Ortalama %70-80 civarı bir getiri bekleyebiliriz, şirketin işleri yolunda gittiği sürece. Sürekli güncel kalarak şirketin işlerinin yolunda gidip gitmediğini kontrol etmeliyiz. Önümüzdeki dönemde gelen bilançolara göre hedef fiyatlarda revizyona gitmemiz gerekebilir. Getiriler piyasa dinamiklerine göre değişiklik gösterir. Bu çalışma sadece öngörü niteliğinde yapıldı. Unutmayalım ki yatırım uzun soluklu bir süreçtir. Eğer bilgi sahibi olursak borsada güvenle ilerlemeye devam ederiz. Borsadaki şirketler hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için yatırım rehberime abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.